Football Manager iki bin yirmi altıda en kapsamlı veri tabanı nasıl oluşturulur anlatıyorum. Dostlar, videolara çok fazla işte bu oyuncu bende çıkmıyor, bu oyuncuyu bulamadım gibi yorumlar geliyor. Bunu çözmek için ne yapabilirsiniz? İlk olarak bir yeni kariyer oluşturuyoruz. Buradan gelişmiş ayarlı kariyeri seçiyoruz. Şimdi veri tabanı kısmı karşımıza geldi. Burada hangi ülkeye oynayacaksak o ülkeleri ekleyebiliriz. Yani sadece oynamak istediğimiz ülkelere eklesek yeter. Ben mesela Almanya'yı ekleyeyim, İngiltere'yi ekleyeyim ve Fransa'yı ekleyeyim diyelim ki. Daha sonra bu kısım önemli. Buradan özele geliyoruz. Sonra kıta ekle deyip mesela Afrika'yı ekledik. Buradan mevcut milli oyuncular, ülkedeki oyuncular, uyruklu oyuncular ve en iyi lig kulüplerinden oyuncuları seçiyoruz. Aynı işlemi diğer kıtalar için de gerçekleştireceksiniz. Yani mesela Okyanusya kıtasından bir oyuncu görmek istiyorsanız, oradaki Wonderkid'leri vesaire keşfetmek istiyorsanız ekleyebilirsiniz ama ben genelde Asya, Avrupa ve Güney Amerika'yı ekliyorum. Kuzey Amerika ile Okyanusya'yı çok fazla eklemiyorum. O da sizin tercihinize kalmış. dört tane kıtayı ekledikten sonra veri tabanının son hali böyle görünüyor. Şu an beş yüz bin tane oyuncu var. Yani bulamayacağınız oyuncu yok gibi bir şey şu an. Onayla diyoruz. Sadece oyun hızı biraz düşüyor. Yani geçişlerde biraz daha uzun bekleyebilirsiniz ama onun dışında başka bir problem yaşamazsınız. Videoyu bitirmeden kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın lütfen. Bir sonraki Football Manager iki bin yirmi altı içeriğinde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın, seviliyorsunuz.